En güzel kış için biber patlıcan nasıl konserve yapılır? Patlıcanlarımı bu şekilde güzelce soyuyorum. Soyduktan sonra şu şekilde doğruyorum. Patlıcanları kızdırmış olduğumuz yağını içine şu şekilde güzelce koyuyoruz. Kızarmasını bekleyeceğiz. Kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı güzelce alıyoruz. Şöyle süzgecin içine alıyoruz. Fazlalık yağını süzdürüyoruz. Biberlerimiz var. Biberlerimizi de güzelce ayıtlıyoruz. Doğramış olduğumuz biberlerimizi de kızartıyoruz. Şimdi biberlerimiz gördüğünüz gibi şöyle kızardılar. Onları da alıyoruz. Domateslerimizi şu şekilde üç dört parçaya bölüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz çok güzel bir şekilde pişti. İlk içine iki diş şöyle sarımsağımı doğruyorum. Blenderimle birlikte güzelce şimdi bunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın yağda kızarttım. Süzgecimden süzdüğümde bu kadar yağ çıkıyor. Onu koymuyorum. Yani yağsız şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini birlikte koyuyorum. Tuzumuzu böyle çok az bir şeker atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce ne kavanozları koyacağız. Güzelce ne kapağımızı ağızlarını kapatacağız ve bir kış boyu istediğimiz zaman açıp yiyeceğiz. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup yorum yazmayı, paylaşım yapmayı unutmayınız.